Arkadaşlar bugün yeni video çekeceğiz. Yepyeni video çekeceğiz.
İkinci video.
Jimnastik videosu yapacağız. İkinci serimiz. Like atmayı, kanalımıza abone ol- unutmayın.
Benim.
Beğenin, like atın. Gerisi bende.
Arkadaşlar sizler için kalp yap Bediran arkadaşlara.
Jimnastiğimiz. Evet arkadaşlar, bu benden size. Evet, şimdiden başlayabiliriz. Başlayalım.
Ben yapmıyorum. Korkulur bebek. Kork-
Harika abi. Yok. Arkadaşlar ikinci bu. Son iki tane kaldı. Videomuzu orada bitireceğiz. Bu bir. Bu da <laughs> iki yapacağım.
Taklattım mı?
Evet, attım ya az önce.
Amut. Hey. Videonun sonuna geldik. Hoşça kalın.
Evet.
Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olun. Yorumlar yazın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.